Merhaba. Kozmetik boy uzatma ameliyatları, yani isteğe bağlı estetik amaçlı yapılan boy uzatma ameliyatları nedir? Ne gibi riskler içerir? Hastalar boy uzatma ameliyatlarıyla kaç santimetreye kadar uzayabilir? Buna benzer detayları bu videoda özetlemeye çalışacağım. Boy uzatma ameliyatı, bacağında kısalık ya da deformite gibi ortopedik problemi bulan hastalara uzun zamandan beri uygulanan bir yöntemdir. Kozmetik boy uzatma ameliyatı ise hastanın isteğine bağlı olarak estetik açıdan yapılan ameliyatlardır. Eskiden çok daha zahmetli süreçler gerektiren boy uzatma işlemleri son yıllarda kullanılan cerrahi malzemelerin ve tekniğin gelişmesiyle eskiye göre daha kolay uygulanır hale gelmiştir. Bu sebeple kozmetik boy uzatma ameliyatları son yıllarda artan bir oranda yapılmaya başlanmıştır. Peki kozmetik boy uzatma ameliyatları kimlere yapılabilir? 17-19 yaş üzerinde kemik uzaması tamamlanmış, kronik hastalıkları bulunmayan, sigara içmeyen sağlıklı kişilere boy uzatma ameliyatı yapılabilir. Hastanın biyolojik açıdan sağlıklı olmasının yanında gerekli olan en önemli faktörlerden biri de hasta psikolojisidir. Kemik uzatma süreci nispeten zahmetli ve uzun bir süreçtir. Hastanın bu sürece psikolojik olarak hazır olması gerekir. Bu yüzden kozmetik boy uzatma ameliyatları herkes için uygun ameliyatlar değildir. Peki boy uzatma ameliyatları nasıl yapılıyor? Boy uzatma ameliyatlarında farklı yöntemler mevcut. Bu yöntemler kabaca üçe ayrılıyor. Eksternal, internal ve kombine sistem adı verilen yöntemler. Eksternal yöntemde fiksatör adı verilen cihaz bacağın dışında yer alır ve uzatma işlemi bu fiksatör üzerinden gerçekleşir. İnternal yöntemde ise bacağın dışında herhangi bir cihaz bulunmaz. Kemik içerisinde uzayabilen teleskopik çivi bulunur. Uzatma işlemi uzaktan kumanda ile yapılır. Kombine sistemlerde ise hem kemik içerisinde uzayabilen çivi bulunur hem de bacak dışında fiksatör adı verilen cihaz bulunur. Uzatma işlemi fiksatör üzerinden yapılır. Sistemlerin kendine göre avantajları ve dezavantajları bulunmaktadır. Peki kemik uzatma işlemi nasıl gerçekleşiyor? Boy uzatma ameliyatında ameliyat sırasında uzatılmak istenen kemiğe kesi yapıyoruz. Yani bir nevi kontrollü kırık oluşturuyoruz. Ardından ameliyat sonrası 5. günde ya da 7. günde kesi yapılan kemik uçları kombine sistemlerde fiksatör üzerinden, internal sistemlerde ise çivi üzerinden günde 1 mm olacak şekilde birbirinden uzaklaştırılıyor. Uzaklaşan kemik uçları arasında yeni kemik oluşumu ile uzama gerçekleşmiş oluyor. 30 mm yani 3 cm uzama için 30 gün, 5 cm uzama için 50 gün uzatma işlemi yapılıyor. Kozmetik boy uzatma ameliyatları ile kaç santimetre boy uzayabilir? Femur yani uyluk kemiğinde ortalama olarak 8 cm, tibia yani kaval kemiğinde ise ortalama olarak 6 cm uzatma yapmak mümkün. Boy uzatma süreci ne kadar sürede tamamlanıyor? Örnek verecek olursak femurdan 8 cm uzatma yapmayı planladığımız bir hastayı ele alalım. Ameliyat sonrası uzatma işlemine başlamak için 5 ila 7 gün arası beklememiz gerekiyor. 8 cm kemik uzatabilmek için günde 1 mm'den toplamda 80 güne ihtiyacımız var.
Yani ortalama olarak 3 ayın sonunda aslında 8 cm kemik uzaması gerçekleşmiş oluyor. Bundan sonraki süreç konsolidasyon, yani kemiğin sağlamlaşması. Bu süreç ortalama olarak 9 ila 12 ay kadar sürebiliyor. Boy uzatma süreci ağrılı mıdır? Boy uzatma ameliyatları sonrası ilk günlerde ya da haftalarda ağrı görebiliyoruz. Ancak bu ağrılar çok şiddetli değil. Ağrı kesiciler ile kontrol altına alınabiliyor. Kemiğin uzamaya başlamasıyla beraber kas ve tendon gibi yumuşak dokularda gerilime bağlı ağrılar ileriki dönemde görebiliyoruz. Ancak bu ağrılar da fizik tedavi egzersizleriyle azaltılabiliyor. Kozmetik boy uzatma ameliyatları sonrası ne zaman ayağa kalkabilirim ve ne zaman yürüyebilirim? Aslında bu yapılan işleme, yani ameliyat metoduna göre değişkenlik gösterebiliyor. Kombine sistem ya da Precise Stretch çivi denilen yöntem ile yapılan ameliyatlar sonrası hastalar koltuk değneğiyle ameliyat sonrası hemen ayağa kalkıp yürüyebilmektedir. Boy uzatma ameliyatları sonrası fizik tedavi gerekiyor mu? Evet, fizik tedavi egzersizleri boy uzatma ameliyatlarının başarısında kritik bir öneme sahiptir. Hastaların ameliyat sonrası erken dönemde başladığı fizik tedavi egzersizlerine süreç bitene kadar devam etmeleri gerekiyor. Hastaların merak ettiği diğer konulardan bir tanesi ise boy uzatma süreci tamamlandıktan sonra spor yapılmasında bir engelin olup olmadığıdır. Boy uzatma süreci tamamlandıktan sonra, yani tamamen iyileşme gerçekleştikten sonra hastaların spor aktivitelerine katılmasında herhangi bir engel bulunmamaktadır. Kozmetik boy uzatma ameliyatları sonrası ne tür komplikasyonlar görülebilir ve hangi riskler bulunur? İyi planlama, uygun ameliyathane şartları ve ameliyat sonrası dönemde iyi bir rehabilitasyon ile komplikasyonların görülme ihtimali minimuma düşürülebilir. Ancak kozmetik boy uzatma ameliyatlarında kırığın kaynamaması ya da geç kaynaması, enfeksiyon, sinir hasarı, eklem hareket kısıtlılığı gibi komplikasyonların görülebileceği akılda bulundurulmalıdır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.